Evet arkadaşlar, bir önceki videoda Lady'yi alıp gelmiştik.
Lan böyle üşünür mü? Leyde'yi çektin mi? Bakayım.
Lady'yi alıp gelmiştik videoda.
Getir bir bakayım getir. Anam evde kurban olayım sıcak lan.
Bir kez videoda Lady'yi çekmiştik değil mi?
Evet,
Vallahi ya.
Lady'yi çekmiştik öyle ve başka
Allah!
Bir daha yapmışlar ya.
bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Bakın. Abla! Abla gel.
Şöyle
Abla gel.
abdest alayım.
Baba giderken akşam biletini alırız, tamam mı?
He?
Gittiğimizde akşam biletini alırız.
Ya ben beraber gideceğiz ya kızım. Ne olacak?
Nasıl?
Ben gideceğim ya İstanbul'a.
Yalan.
Tabii. Ben sizi götür, ben geleceğim yani.
Abla gel.
Benim için gelmiyorsun değil mi?
Yok canım, senin için değil mi? Ben gideceğim.
Doğru söyle bak.
Hı? Zaten gideceğim ben.
Anne, bütün her yeri fotoğraf.
Ben çekeyim.
Hastane kontrolü mü?
Anne bütün evin fotoğrafını almıştım.
Hastane kontrolü mü?
Kontrol değil de zaten gideceğim.
Leyda.
Denize giderim.
Leydi alıp gelmiştik bir önce.
Gezerim biraz.
Onu hatırlıyorsunuz. Videoyu abone olabilirsiniz.
Ya ben
Abla gel.
Baba benim için bırakma.
ya ben gideceğim.
Gidiyorum.
Bir şeyler alayım, çocuklara ekmek, ekmek, pasta bir şeyler
Baba bırak ne istesinler ya.
alırım.
Ne gerek var o kadar
Ya
Yalan söyleme. Tamam mı? Sen bize geleceksin.
Abla.
Hani baba böyle mi?
Abla gel.
Neye gidiyor? Neye gidiyor?
alırım.
İstanbul'a neye gidiyor? Bak şu bizi bırakacakmış, dedim bizi bırakma, biz kendimiz gideriz.
Abla şöyle bakabilir misin?
O ben onu Baba balkon böyle olmuş.
Abla beni gösterebilir misin?
Anne fotoğrafı gelmiş.
Ne olur.
İsterseniz gidelim.
Sana babamın fotoğrafını
Nasıl geldiysek orada gideriz. Hiç böyle şey yok.
Bu çocuğun,
Akşam bize bir akşam
Abla.
bu çocuğun nasıl götürdü, nasıl yok
Tamam çektim hadi. Hayır, videodan çek gösterir misin bana bak.
akşam bile ama Benim çocuğum bilmiyor ki yolu.
Ya.
Benim telefonumda video.
Ama akşam alır.
Tamam böyle çekilir video.
Sabah kalksa bak
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yardım aldım biraz. Lady bir yanlış burada yemek su bile vermemişlerdi. Biz kurtardık onu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Lady, Lady, Lady.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir kez birinin olmuş şey oldu. Bir kez birinin oğlu domuz gribiliğinden ölmüş.
Ve ağzında yeme. Ağzını yersen yemek yeme. Sonra da
Lady. Lady.
Baba, Eymen şu an video çekiyor. Lady videoda gösterdi, YouTube'a ekledi.
Lady. <laughs> Işınlanmak istiyorum. Bakın ben ışınlanabiliyorum.
Baba, bir şey diyeceğim. Ben hemen şey deyip geleceğim sonra.
Başka tamam da. Şey ne?
Bakın siz de böyle ışınlanmak istiyorsanız.
Baba, Lady tatlı mı?
Ha.
Baba, ağzım yeme yoksa su içemem, aç kalırım, sonra da ölürüm.
Lady lady lady. Ben gidiyorum.
Olur olur.
Video bitti bitiyor. Ben gidiyorum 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 gidiyorum. Işınlanıp gideceğim.
<laughs>
Hey giremedim çayı. Hadi aşkım kapat hadi.
Tamam, bay bay.
Eymen resmini çek.
Buradan burada.